Sayın seyirciler, BALIKESİRSPOR ve Balıkesir Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç, altyapıdan ilerisi için çok ümitli olduğumuz 5 futbolcuyu A takımı kadrosuna aldık. Bunların hemen hemen hepsi ilerisi için bizleri son derece umutlandırmakta. Takımımız şu anda Antalya'da kampta. 7 Ocak'ta geri dönecekler ve ikinci devrenin başlamasına kadar çalışmalarını kendi tesislerimizde sürdürecekler. Yönetim kurulundan bazı arkadaşlar Antalya'ya giderek takımın durumunu yerinde görecekler. Aldığımız haberlere göre son derece neşeli idmanlar geçiyor. Uyum sorununu büyük ölçüde aşmış durumdayız. Birkaç hazırlık maçı yaparak da ikinci devreye hazırlanacağız ve ikinci devrede çok iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum, dedi.
Bizim bütün hedefimiz takım olmayı sağlayabilmek. Birinci devre biraz bu konuda eksiklikler meydana geldi. Takım olduktan sonra zaten bireysel olarak futbolcularımız son derece kaliteli futbolcular. Böylece birlik, beraberlik ve takım ruhu yerleştikten sonra Balıkesirleri mutlu edecek sonuçlar alacağız ve ilk beşe kalacağımıza kesin olarak inanıyoruz. Takımda durum böyle. Ben de bu vesileyle bütün Balıkesirlerin, hemşerilerimizin yeni yıllarını kutluyorum.